Tarif Defterim kanalından hazır almaya son vereceğiniz lezzetli mi lezzetli pizza tarifi. Pizzamızın sosu için iki yemek kaşığı domates konservesi, iki yemek kaşığı ketçap, bir yemek kaşığı sıvı yağ, iki diş sarımsak rendesi ve bir tutam kekik gerekmekte. Hamuru için bir çay bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı ılık su, bir yemek kaşığı instant maya, iki yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz ve alabildiği kadar un. İç malzemesi için dörtte bir oranında kangal sucuk, bir miktar pastırma, bir adet kapya biber, bir adet yeşil biber, iki yüz gram kaşar peyniri, bir kutu mısır konservesi, sekiz on adet de siyah zeytin. Siz evinizde hangi malzemeler varsa onları da kullanabilirsiniz. Ben pastırma kullandım, siz kullanmayabilirsiniz. Sosis olur, mantar olur, salatalık turşusu çok güzel yakışır. Arzuya göre istediğiniz, evinizde hangi malzemeler varsa onları koyabilirsiniz. Kaşarımı rendeledim. Şimdi sucuklarımı doğruyorum halka şeklinde. Bir miktar pastırma ekliyorum. Ben evimde olduğu için koyuyorum. Siz koymayabilirsiniz. Kırmızı kapya biberimi küçük küçük doğruyorum. Yeşil biber ve siyah zeytinlerimizi de küçük küçük doğrayalım. Bütün doğrama işlemimiz bittikten sonra hamur yoğurma işlemine geçeceğiz arkadaşlar. Bunlar şimdilik hazır olsun. Bu arada ben domates sosumu hazırlamıştım. Onun videosunu çektim fakat kaydı olmamış. Bunun için şimdiden özür diliyorum arkadaşlar. Onun için de iki yemek kaşığı domates konservesi kullandım. Siz isterseniz domates rendesi de kullanabilirsiniz. iki yemek kaşığı ketçap ekledim. Bir tutam kekik ekledim. iki diş de sarımsak rendeledim. Azıcık da sıvı yağ koyup karıştırdım. Bu şekilde sosu çok lezzetli oluyor. Evet, hamur yoğurma işlemine geçelim. bir yemek kaşığı maya ekledim. bir çay bardağı ılık süt koyuyorum. Oda sıcaklığında olabilir. bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı da ılık su ekleyip iki yemek kaşığı toz şeker ekledim. bir tatlı kaşığı kadar da tuz ekliyorum arkadaşlar ve iyice karıştırıyorum.
Mayamız iyice eriyinceye dek karıştıralım. Daha sonra unumuzu kontrollü bir şekilde ilave edelim. Bir müddet kaşıkla karıştıralım. Daha sonra elimizi koyabiliriz. Bu şekilde elimiz daha az hamur tutmuş oluyor. Hamurumuz yumuşak fakat ele yapışmayacak şekilde olmalı arkadaşlar. Buna çok dikkat edelim. Çok sert yaparsanız poğaçalarınız da sert olacaktır. Bu nedenle unumuzu kontrollü yavaş bir şekilde ekleyelim. Çok çabuk bir on dakikada hazır olacak bir hamur arkadaşlar. Çok yoğurmanıza da gerek kalmıyor. Hemen toparlanıyor zaten. Hamurumuz ele yapışmayacak hal aldı. Daha sonra un serpip tepsimizin büyüklüğünde açalım. Ne çok kalın ne çok ince olacak hamurumuz. Çok yumuşak olduğu için zaten çok kolay açılıyor. Göreceksiniz şimdi. Çevire çevire açalım. Bütün her yeri aynı kalınlıkta olmasına dikkat edelim. Hamurumuz istediğimiz büyüklüğe geldiği zaman fırın tepsimizi yerleştirelim. Üzerine domates sosumuzu her yere eşit gelecek şekilde sürelim. Malzemelerimizin pizzadan dökülmemesi için, tutunabilmesi için bu sosun üzerine öncelikle bir miktar kaşar peyniri ekleyelim. Bu şekilde malzemeler yapışacaktır pizzaya. Sucuklarımızı güzel bir şekilde yerleştirelim. Pastırma ve biberlerimizi, zeytinlerimizi, bütün malzemelerimizi ekleyelim.
Son olarak mısırları da ekleyelim. Sadece kaşar peynirini bu aşamada eklemiyoruz arkadaşlar, bilginiz olsun. Çünkü kaşar peyniri çok çabuk pişer ve yanar. Hamurunuz daha pişmemiş olur. Bu nedenle hamurumuz biraz pişecek. En son, son iki üç dakika kala kaşar peynirini ekleyeceğiz. Bu şekilde kaşarlarımız yanmamış olacak ve pizzamız çok lezzetli olacak. Evet, pizzamız pişti. Üzerine kaşar peyniri ekliyoruz. Ve iki üç dakika daha kaşar peynirleri eriyinceye dek pişireceğiz. Peynirimizi her yere gelecek şekilde serptik. Şimdi iki üç dakika daha fırına verip peynirler erinceye dek pişirelim. İnanın hazır pizzalardan daha lezzetli oluyor arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Videomu buraya kadar izlediyseniz yorumlara bir kalp emojisi bırakırsanız izlediğinizi anlayabilirim. Eklediğim videolardan haberdar olmak isterseniz ücretsiz abone ol butonuna tıklayarak bütün videolarımdan haberdar olabilirsiniz ve bize destek olmuş olursunuz. Pizzamız pişti. Üçgen şekilde dilimleyelim. Gördüğünüz gibi incecik ve yumuşacık bir pizza. Yemeğe doyamayacaksınız. Çocuklarınıza defalarca yapacağınız bir pizza. Gördüğünüz gibi harika ve çok doyurucu kocaman bir pizza çıkıyor arkadaşlar. Bu yaptığımız hamurdan. Gördüğünüz gibi pizzalarımız servise hazır. Tariflerimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.